Merhaba, ben klinik psikolog Pelin Alpay, Metta Psikoloji Online platformu üzerinden online danışmanlık vermekteyim. Lisans eğitimimi Yeditepe Üniversitesi Psikoloji bölümünde yaptım. Daha sonrasında yüksek lisans eğitimimi İngiltere'de Bangor Üniversitesi'nde klinik ve sağlık psikolojisi üzerine tamamladım. Şu anda ise Budapeşte'de klinik psikoloji ve bağımlılık bilimi üzerine doktora yapmaktayım. Profesör Mehmet Sungur'un vermiş olduğu bilişsel ve davranışçı terapi eğitimini de geçtiğimiz yıllarda başarıyla tamamladım. Bireysel terapinin yanı sıra çocuk, ergen ve yetişkinlerle birlikte çalışmaktayım. Uzmanlık alanlarım ise alkol madde bağımlılığının yanı sıra depresyon, panik atak, sosyal fobi, yaygın anksiyete bozukluğu, travma sonrası stres bozukluğu, yeme bozuklukları, bipolar, şizofreni gibi birçok alanda çalışmaktayım. Eğitim hayatım boyunca anaokulları, özel eğitim merkezleri, hastane gibi birçok yerde çalıştım. Lisans öğrencilerin derslerine girdim. Yurt içinde ve yurt dışındaki konferanslarda sunumlar yaptım ve şu anda yurt dışında akademik olarak çalışmaktayım. Eğer bahsetmiş olduğum konularla ilgili danışmanlık almak istiyorsan ya da bir yakının danışmanlık alması gerektiğini düşünüyorsan Metta Psikoloji Online platformu üzerinden direkt mesajla benimle iletişime geçebilirsin ya da direkt randevu alabilirsin. Huzurlu ve sağlıklı günler dilerim.